Akıllı ol Remzi. Sabrımı da zorlama.
Ya sen ne zannediyorsun ya? Kaşlarını şöyle yapıp böyle öfkeyle bakınca senden korkacağımı falan mı zannediyorsun? Bence sen bana atar gider yapmayı bırak da git bir an önce paramı ayarla. Fazla vaktin kalmadı, benim de sabrım kalmadı.
Sen kim olduğunu sanıyorsun da beni tehdit ediyorsun? Bak, elimden bir kaza çıkmadan...
Halil!
Münevver Hanım.
Hadi git git. Sahibini fazla bekletme. Ben burada bekliyorum seni.
Yürü git şuradan. Seninle sonra konuşacağız.
Sonra olmaz. Şimdi. Ah bak. Kapıda böyle kendine davet eder gibi açık kalmış.
Sonra dediysem sonra görüşeceğiz. Defol.
İyi hadi peki. Kırmayayım seni. Ah. Her zamanki buluşma yerimizde bekliyorum. Bak sakın geç kalayım deme. Bak beni bir daha buraya konağın önüne getirtmezsin değil mi?
Geleceğim, geleceğim merak etme.
Bu saatte kim bu? A- Alo Yasemin.
Mine için aradım. O nasıl? İyi mi?
İyi, Mine çok iyi, merak etme. Yalnız dün akşam...
Ne? Ne, ne oldu? Bir şey mi oldu Mine'ye?
Yok, sakin ol. Mine gayet iyi dedim ya. Suzan'la senin hakkında konuşurken duydu bizi.
Suzan mı?
Biz kendimiz hallederdik işimizi.
Olur mu emektar? Hastaneye kadar geldiniz bana haber vermediniz diye.
Bizim emektar burada yaşıyor. Ee, o gün Mine'yi bıraktığında görmüşsündür zaten.
Tamam, tamam hatırladım. Ne, ne oldu? Ne konuşurken duydu sizi?
Bana kızgın olduğunu duydum. Daha doğrusu bana kızgın olduğun için Mine'yi aramamandan korktuğumu söylüyordum Suzan'a.
Buluşacağımızı da mı duydu yoksa?
Yok, onu duymadı. Neden kızgın olduğunu da söylemedim. Aramızdaki bir mesele dedim. Merak etme, çözeriz dedim.
Çözmek mi?
Biz bir aileyiz Yasemin. Aile arasında çözülmeyecek mesele yoktur.
Sen benim ailem falan değilsin.
Lütfen Yasemin. Bana kızıp Mine'yi aramamazlık etme. Kardeşini ihmal etme. Çok üzülüyor.
Ben hiç kimse için kardeşimi ihmal etmem Münevver Hanım.
Münevver Hanım.
Bir dakika Halil. Ee, peki bugün tekrar arayacak mısın? Mine şimdi uyuyor ama uyanınca bir sesini duysun. Arayacağını söyleyeyim mi?
Tamam.
Salona geç Halil, geliyorum.
Tabii Münevver Hanım.